Evet, herkese merhaba. Ben Minato. Far Cry Primal'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum çünkü uzun zamandan beri Far Cry videosu çekmiyorum. Bir ay olacak herhalde. Tekrar düzene gireceğimi düşünüyorum inşallah. Bugün on altı Temmuz, dün on beş Temmuz'da e, Ark Survival Evolved'da güncelleme gelmiş. D L C gelmiş. Bugün Ark çekecektim normalde. Ee, güncelleme otuz gigabayt olduğu için Ark videosunu sonraya saklayacağım. Yani sonraya saklayacağım dediğim, güncellediğim zaman en azından güncellendikten sonra yeni bir Play as Dino'nun videosunu çekeceğim. Modları da düşünüyorum bu arada, Ark'ta hangi modu oynasam diye. Fazla ağır olmayacak, kastırmayacak, kastırmayacak ama Pugnacia olabilir ama ne kadar ağır olup olmadığını bilmiyorum. O şekilde arkada ayarlayacağım. Bakalım bir güncellensin bakalım. Yeni D L C alacak kadar para vermek istemiyorum. beş dolar ne kadar ki? yüz seksen iki yüz lira falan. Yeni D L C büyük ihtimal bu makinede açmayabilir. Çünkü haritayı da yeniden yaptıkları için bir tık ağır yaparlar diye düşünüyorum. O yüzden o işi yaş. En son Jaguar'ımızla kalmışız. Biz buradan devam edelim. Bu videoyu bin seksen p kaydedeceğim. iki K olarak çıkarmayacağım. Ki zaten bin seksen p olarak oyunda bir sıkıntı çıkmıyordu. iki K çıkıyordum. Bazen elli F P S'lere düştüğü oluyordu ama çok nadir bir sıkıntı çıkarmıyordu. Ama bu seferlik, e, video kalitesi bir tık düşebilir. Bu ne? Oo, yaban domuzu. Ye bakayım oğlum. Sana güveniyorum. Ye bakalım. Burada bir şeyler çığlık atıyor ama. Abi gerçekte Jaguar daha büyük değil mi ya? Küçücük baksana. Minnacık yapmışlar. Hı? Neyse. Orada mamut var. Siz neyden kaçıyorsunuz? Biz bu mamutu avlayabilir miyiz? Şu kaplanı çağıralım. Gel bakalım Tigri. Tigri, sana yardım edeceğim. Tigri. Allah, duvara sapladık ya. Son mızrağımızı da sapladıktan sonra. Ha, duvardaki mızrak yok oldu sandım. Buradaymış. Aldım. Mızraklarımız değerlidir. Mızrakların hepsini toplayalım mümkünse. Diğer yüzündekini de ver. Vermiyor. Salla. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil.
Şimdi bize bir şey geliyor. Ne ya? Benim insanıma saldıramazsın. O benim kabilemden. Şimdi neyse tamam. Map'i açayım. Biz hangi görevi yapacağız? Tensei ile konuş diyor. Uzaklarda görevimiz var mı? Bu görev zor diyor. Değil mi? Aynen çok zor. Ona daha sonra gideriz. Şunu da yapmayacağım. Sanırım en son Tensei ile konuşacaktım. Boş yere konuşurken açıldım. Ki lüzumu da yok. Şimdi... Evet. Ben bir Tensei ile konuşacağım. Tensei Reis'i severim. Önce onun tasklarını tamamlayalım. Bakalım. Aç kapıyı gardiyan. Ben geldim reis. Yine bir şeyler içeceğiz. İzile içtik mi? İzile. Hatırlamıyorum.
Tishayu Barwa. Usashwa Hasaris.
Sanırım en son Udam'ın gözünden gördük. Şimdi güneşin kanı diyor. Aynen. İzile sanırım. Bize alışmışız, hemen içmeye hazırız. Biraz da ayak aromalı toz koydu içine. Olmazsa olmaz.
Sushulhan Purpana.
Şifa mı yapıyorsun ustam?
Usa Usa.
Şifa mı yapıyorsun ustam? Yine başladık ustam. S S alayım. Uğuluyor bak. Tensai kesin Türk. Bozkurt Tensai. Selamun aleyküm. Selamlar. Ateş görüşü. Görüyorum. İzila'nın
Samkwa Izila Shitauga.
selamlar. Yine aynı şekilde. Krati'ye dokunma. Dokunacağım.
Kratin Klebdi.
Seni öldüreceğim karı. Herkesi yaktınız. Benim insanlarım yandı. Çok sinirliyim.
Izila krate duaya.
Bu damlalardan da nefret ediyorum.
Nula krate wasa.
O adamları da öldüreceğim.
Bu ne? Aa, güneş tanrısı oldu. Kral ateşi. Tanrısı mı? Abi tanrınıza niye saldırıyorsunuz? Salak mısınız? Gel. Yan oğlum. Uf, gökten meteor düşüyor. Madar olduk. Kim sıkıyor lan? Oğlum ben kör müyüm? Burada. Geber. Ben dümdüz koşsam olmaz mı yani? Dikili taşlara ulaş diyor zaten. Var mı başka şekil yapan? Helal olsun. O üçlü. Al. Dikili taş bu mu? Koşuyorum ama. Şerefsiz. Aa, öleceğim. Öleceğim. Ha, doluyor. Koşuyorum abi. Seri bir şekilde oyun yabancı geldi şu an. Vallahi gözüm unutmuş. Hadi lan oradan. Hadi lan oradan. Al abi. Al abi. Al abi. Al abi. Siz de alın. Siz afiyet olsun. Gel gel. Abi yenisi mi çıktı onların? Geldim buraya. Var mı başka şekil yapan? Siz ne yapıyorsunuz orada? Sen yeniden mi oluşuyorsun? Anlamadım. Ha, bir sürü vardı galiba. E öldük mü? Bitmedi mi? Altyazı yok. Güneş. Ben ay sandım onu. Aynen öyle. Kaç benden oğlum. Kaç. Ben şu an ne yapmam gerekiyor? Ay'a mı ateş edeceğim?
Mansi sahi.
Şimdi ben ayı vurmak.
Asaulas krates.
Karate'nin gücünü göstermek. Al abi. İçgüdüsel olarak ben de anladım bunu. Sen de anladın. İzila. İzila mı öldüreceğim? Where are you İzila? İzila yok ki. İzila'yı nereden bulacağım ben? Yukarı mı çıkayım? Aynen.
Yok mu başka? Titremeye başladı. Deprem oluyor. Çabuk olun. Ölün abi bana. Şimdi oldu hocam. Al üçlü ok. Biraz daha izle lazım. Az daha lazım. Az daha lazım. Çabuk ay geliyor. Son ok muydu bu? Yo. Buraya mı gideyim abi? Koşuyorum hızlıca. I running. I am run. My run. Çık abi. My run diye bir şey yok tabii ki de. Ben derim. Direkt yani öyle bir... Ben koşuyorum. Yok. Benim koş demek mi olur öyle desem. Neyse salla boş ver ya. Biz devam. Abi ruhlarınızı baş edeceksiniz bana. Feda edeceksiniz kendinize. Üçlü al diyorum. Abi ö- Anneanneni. Ha, öldüm sandım. Okey okey. Tamam. Bir şey yok, bir şey yok. Ay başarıyla parçalandı. Uyandır bizi. Tensai. Ateş görüşü de tamamlandı. Artık onların da derdini anlamadık. Ben anlamadım. Udam soğuktan donuyordu. Soğuk onlar için dert ama bunlar için ne dert bilmiyorum. Sen de mi içtin? Galiba o da içti. Tipe bak.
Shansha Sushalheim Spacham.
Nai.
Nine. Nine Stephen.
Shansha urusis. Shansha salwas.
Oros'un son.
Salwa yasusulain twayakish. Prasqua pasta. Krati.
Sen de görmüşsün abi.
Krati.
Kratti kratti.
Skrati. Mash. Hasupnia pacham. Hakis. Hakis. Hu!
Bu. Tamam ya, kızma. Gidiyoruz. Allah Allah. Allah Allah. Haritam nerede benim? Geldi. Ne oldu şimdi? Yeni görev mi açıldı? Ben anlamadım. Bakalım. Yani yeni görev... Ha, şu açıldı. Okey. E onları yapmayacağım şu anlık. Daha güçlenmemiz gerekiyor bence. Vogah ile mi konuşsak? Kimle konuşsak? Saile ile konuşalım. Oha, kastı. Ablam ben geldim. İsteğin var mı? Aç kapıyı. Bu ne? Buraya da ilk kez giriyoruz galiba. Hatırlamıyorum ki. Girdim mi daha önce? Ay, yine her yerde kulak var. Bunun kulak fetişi var.
Sa udam. Palhu winja huguana. <sighs> Cha. Shaus. Tanhi tushidaha. Akista. Tanhi nakwaida shanchir. Aish. Tanhi tushi shanchi takar.
Bloom'u öldüreceğiz.
Aish ulguanta.
Sa Damshuwana.
Shash. Guanam sharufadas sidamsha shlaka. Ma muwaida kwati sharusfadas shanchi.
Evet evet, durduralım. Mağarada giremediğimiz bir yer vardı.
Daru balya. Laiwabi. Udam dijamso.
U ti shausi shwada. Nasam.
Ah be abi. Peki öğrendik mi blueprint'ini? Ödül olarak falan mı geldi? Mızrağı bir daha geliştirsem çok iyi olur. Abi çekil be, Allah Allah. Şu Voga'ya gidelim bakalım. Voga. Bu bölümde bize task vermiyorlar gibi. Ne yapıyorsun lan? Kızmış bu. Erkek sandım. Kız mısın sen, erkek misin? Saçına göre kızsın herhalde.
S-
Smagan!
Selam.
Udangwar jarta ninja dam shwaikash.
Hala şiş çocuk diyor.
Chuanta draubars. Mi sharm hadars. Na sharm huyakam. Ma chuanta yakam. Udangwar smaigan. Chuanta sakman hinacha. Tunawa winja chuanta damsham!
Harita görev menüsüne eklendi. Tamam, bu, bu görev ya, aa, bu görev de buradaymış. Tamam, o görev de eklenmiş. Bu bölüm sadece görev aldık ya. Tam köylülerle konuşalım. Kasıyor ya. Zaten bu ablayla bir işimiz yok mu? Var. Ya pek fazla oyun oynayasım yoktu. Şunlara bir bakalım.
Mama Fadi.
Hala mamut ayak diyor. Deniz kabuğunu kolunu nereden bağladım buldum.
Dwayne one.
Tiger mı yaptı onu abi?
Majish Haris.
Sen tertemiz. Biz tertemiziz.
Di nawash naskauti Mama Fadi.
Tabii canım. Ben senin gibi salak mıyım?
Tikansham guarguardo hafchuguari.
Ben yakalanmıyorum. Ha ha ha.
<laughs> Haskawantar. Hafchugwar sancha.
Sen yavaşsın dedi. Low'sun dedi.
Majish gwar.
Low'sun, gerçekten de low'sun.
Ku. Disu haskawantar.
Yakalanmasaydın kardeşim. Bak kaplanla biz çatıştık. Üstümüze atladı.
Majish gwar urusim shalarsh. U. Arsh majishayu madi. Barti hinacha. Tu haskawantar. Buha.
Bir şeyler dedi sonunda da okumadım bile ya. Bu ne? Azgın kılıç diş avı. Gece çöktüğünde azgın kılıç dişi evcilleştir. Bu hayvan maceranın... Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bizde normal kılıç dişi var. Bu azgın olan. Bu normal, bu azgın. Bu normal, bu azgın. Yani en başta bize saldıran eleman bu. Seni yiyecekmiş, birileri kurtarmış herhalde ablam. Barakalarına bakalım, barakalarına konuşamadım da.
Brashta.
Raşta.
Tacha mama vulaiwa sumarish. Udam haguan. U mama fuwaja brashta. U udam sazdarwa malsh nuguar pashka.
Hiç okumadım vallahi, bunlara bakıyordum.
Hadi oğlum. Uf, ananı avradını. Budama da yapsana aynı hareketi. Kız mısınız siz? Siz kızsınız galiba. Evet kız. Kızlara bak. Ne yapıyorlar? Helal olsun ablam.
Smarkaka.
Smart kaka.
Yaraguarpati kalha. Tasa winja. Yaguarha guasha.
Tabii oğlum. Köyün sahibi de benim.
Palutis warhash.
Köyün sahibi de benim. Haberin var mı? Burayı ben kurdum. Adam bunlar hala... Abi sen... Ablam sen hala yeniliyorsun ya. Neyse ya yeter bu kadar. <laughs> Hiçbir şey yapmadık. Artık sıradaki görevden devam ederim de bunu alır mıyım bilmiyorum. Önce ne yaparız? Bu ne abi? Bu nereden geldi bu görev ya? Salya'ya gideriz. Karoş'a gider miyim bilmiyorum. Bu kim abi? Filozof Urki. <laughs> Filozof Urki. Oo. üç hayvanı da evcilleştirebiliyoruz şu an. Okey. Nasıl yapalım bilmiyorum. Şuraya gidebiliriz ilk önce. Buraya da gidebiliriz. Bu iş biraz karıştı ya. Şu yan görevlerimiz mi? Ana görev mi bunlar? Yan görev mi? Onda hepsi görev sonuçta. Şunları bir yapalım. Aynen yan görev sayılabilir aslında da güçlenmemiz gerekiyor. X P veriyor. Bunu, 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 bunu yapacağız. Ondan sonra kaplanı alabiliriz. Kurdu alabiliriz. Dev yaralı ayıyı alabiliriz. Mamutu keseriz. Koca Darva Kalesi'ne gideriz. Ateş Çığırtkanı Kalesi'ne gideriz. Öyle ilerleriz diye düşünüyorum. Neyse efendim. Bugünlük de bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.